Açlık Oyunları'nın başladığı yere dönmeye hazır mısınız? Karşınızda serinin son filmi Kuşların ve Yılanların Şarkısı. Film bizi 64 yıl öncesine, hikayenin başladığı yere götürüyor. Panem ulusunun doğuşunu, Kapitol'ün sakladığı sırları ve hayatta kalmak için umutla savaşan kahramanların heyecan dolu serüvenini izlemek için adeta gün sayıyoruz. Tom Blyth, Bay Snow'un gençliğini, Rachel Zegler da Lucy Gray'i canlandırıyor. Ayrıca Tigris rolünde Euphoria'dan tanıdığımız adıyla müsemma Hunter Schafer'ı, Casca Highbottom rolünde ise Game of Thrones'un Tyrion Lannister'ı usta oyuncu Peter Dinklage'i izleyeceğiz. Çok daha oyun odaklı ve güçlü bir sinematografinin bizi beklediğini söyleyebiliriz. Serinin fanları biliyorum şu an like'ları bastı bile. Ama eğer Açlık Oyunları evrenine henüz girmediyseniz 17 Kasım'da dünya ile aynı anda vizyona girecek bu filmle başlamanız gerçekten miko olur. Filmi izledikten sonra daha salondan ayrılmadan yorumlarınızı hemen aşağı bırakın. Çünkü üzerine daha çok konuşacağız.